Ay inanmıyorum. Ay bu ne? Eve de gelmişler. Bizim eve girmemizi istemiyorlar. Hadi gidelim buradan, kaçın. Skuterlara. Hemen skuterlara koşun. Bakalım. <laughs> Elif önden gidiyor. Evet tamam. Yorulduk mu? Hadi biraz da salıncakta sallanalım bakalım. Hadi Elifciğim gel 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 salıncağa gidelim. Ne oldu? Ne oldu kumsal? Ne var orada? Hii, İnanmıyorum. Maskeliler gelmiş. Kumsal, Elif ne yapacağız? Hii, korkunç. Gelin buradan gidelim. Bunların burada ne işi var ya? Siz niye geldiniz buraya ya maskeliler? Gidin buradan. Gelin çocuklar, ne yapalım? Gelin gelin. Eve girelim Elif. Gel gel evimize girelim. Gelin. Hadi gelin. Hadi evimize girelim hemen. Evimize saklanalım. Hadi koşun. Ne oldu? Ay inanmıyorum. Ay bu ne? Eve de gelmişler. Bizim eve girmemizi istemiyorlar. Hadi gidelim buradan, kaçın. Skuterlara. Hemen skuterlara koşun. Hadi kızlar skuterlarımızı atlayıp kaçalım buradan. İnanmıyorum. Ne oldu? Ne oldu kızlar? Kumsal buraya gel. Çabuk çabuk buraya gel. İnanmıyorum ya. Skuterlarımıza da gelmişler. Ne yapacağız kızlar ya? Ne yapmamız lazım? Evimize gidelim ama orada da varlar. Hayır hayır Elif buraya gel. Bir çözüm bulmamız lazım. Ne yapmamız lazım ya? Düşünelim. Nasıl kurtulabiliriz onlardan? Hadi düşünün kızlar. Düşünün, ne yapalım ne yapalım ne yapalım? Alıp onları atalım mı? Elif atalım mı onları? Evet hadi siz burada bekleyin, tamam mı? Hiç korkmayın. Durun durun durun. Ben şimdi bunları alıp atacağım, tamam mı? Siz bekleyin orada, hiç korkmayın. Ay siz niye geldiniz ya? Bırakın bizim peşimizi ya. Gel buraya. Seni şuraya atacağım. Git buradan. İstemiyoruz seni ya. Ay Hello Neighbor'a bak ya. Ay gel buraya. Seni de istemiyoruz. Git buradan. Ay hiç korkmayın kızlar, tamam mı? İki tane kaldı. Palyaço ve bonus kafa kaldı. Ben şimdi onları da... Ay iğrenç seni. Git buradan ya. İstemiyoruz seni. Ay onları evet çöpe atacağız, tamam mı? Palyaçoyu da alalım. Sen de git buradan. Evet işte kızlar, kurtulduk onlardan. Onları çöpe atacağız, tamam mı? Hadi görüşürüz o zaman. Hadi bay bay.
Bir fikrin geldi. Acaba ne var? Ben çok merak ettim ya bu kutunun içinde. Ne olabilir acaba? Ne olabilir acaba? Ay ne var acaba bu kutunun içinde? Ben çok merak ettim. Ay sürpriz mi var acaba? Kim gönderdi bu kutuyu ya? Bu kutu bizim evimizde yoktu. Bu kutu nereden geldi acaba? Acaba içinde ne var? Hii, yoksa sürpriz bir şeyler mi var? Merak ediyor musunuz? Merak ediyor musunuz? O zaman 3 deyince açacağız, tamam mı? Durun, bekleyin şimdi, bekleyin. 1, 2, 3, açın bakalım. Aa, Mr. Bean çıktı içinden. Mr. Bean çıktı içinden. Ay bakar Dans ediyor Mr. Bean. Elif bu nereden gelmiş ya? Ya ben buradaydım sabahtan beri. Sizi bekliyorum kızlar, niye açmadınız beni ya? Çok canım sıkıldı benim ya. Mr. Bean sen nereden girdin o kutunun içine? Ya ben buradaydım zaten, kızların açmasını bekliyordum. Ay Elif bakar mısınız ya? Nasıl dans ediyor? Elif bak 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 nasıl dans ediyor. Evet çok tatlı anneciğim. Ya baksanıza. Ay ona eşlik etmenizi istiyor galiba. Evet kızlar hadi bana eşlik edin ya, beraber oynayalım. Hadi kalkın. Kalkın bakalım, hadi beraber dans edelim. Hadi. Elif hadi sen de. Evet. Ay bakın kızlar nasıl dans ediyor. Bak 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 ayaklarına bakın, ayaklarına. <laughs> Evet. <laughs> Mr. Bean ne yapıyorsun ya? Bu dansları nereden öğrendin sen? Ay ben çok severim dans etmeyi ya. Evet kızlar, evet böyle devam edin. Benim gibi dans edin. Ay kızlar ne yapıyorsunuz ya? Siz de dans ediyorsunuz Mr. Bean'le beraber. Ay. Evet. Ay Elif çekil çekil, birazcık kenara çekil anneciğim. Mr. Bean ezeceksin şimdi. Baksana ya nasıl dans ediyor Elif. Baksana anneciğim ya. Bak kızlar da sana ayak uyduruyor Mr. Bean. Evet hadi bakalım. Evet haydi dans edin benimle. Evet hadi bakalım. Şimdi Mr. Bean kaç saattir bizimle beraber dans ediyor. Yorulmuştur bence. Elif, Kumsal hadi bakalım artık Mr. Bean sana bay bay, gitme zamanın geldi, tamam mı? Ya ben hemen gitmek istemiyorum ya, beni göndermeyin ya. Hayır girmek istemiyorum. Hayır kızlar artık gitmesi lazım. Hadi kutunun kapağını kapatın. Yavaş yavaş gitsin artık bizi. Hayır bırakın, gitmek istemiyorum. Bırakın imdat. Bırakın beni. Kızlar gitti ama çok güzel eğlendik değil mi Mr. Bean'le? Evet.